Amirim, az biraz bakar mısın? Kaç saattir buradayım, ne zaman salacaksın beni?
Sen bu gece buradasın beyefendi. Sabah savcıya çıkacaksın.
Benim ne alakam var abi savcıyla?
Bir de soruyor musun? Ağzını burnunu dağıtmışsın adamın. Şikayetçi oldu senden.
Amirim tamam bak, benim çok önemli bir işim var tamam mı? Sen beni sal, ben sabah yine gelir görürüm savcıyı.
Yok ya. Sabah derdini savcıya anlatırsın.
Kızım bir koşu doktora mı götürsek seni acaba?
Yok babacığım. Şimdi birkaç kaşık içsin bir şeyciği kalmaz.
Ateşi de yok ama. Sabah hiçbir şey yoktu. Hadi kızım iç bakayım biraz çorbandan. Ha?
Hayır, ateşin olmaması da bir garip yani. Gözlerine baksanız yanıyor. İnsanın gözleri böyle ya ateşten kızarır ya da ağlamaktan.
Yok canım. Ne anlaması? Grip başlangıcı işte.
Evet. Uzanmak ister misin ablacığım?
Ama olmaz ki böyle. Keşke söyleseydiniz de gelmeseydik. Buradan ta oraya yürüyeceğiz şimdi.
Ya baba, Yener de bu gece gececi. Sizi bırakırdı ama.
Yok yok olmayacak bu böyle. Kızım Mesude kusura bakma böyle de sofradan kalkılmaz ama biz onu bir doktora götürelim en iyisi.
Ah, Doktor Ömer Bey'e mi?
Ömer Bey'le ne alakası var canım?
Ömer Bey estetik doktoru.
Ya, bilmiyordum ben bunu.
Ya.
Hadi.
Babam siz çorbalarınızı için. Ben Gülru'ya bir ilaç vereyim şimdi bir şey kalmaz. Gel, gel canım.
Ben de geleyim. Ya bu ne ya? Ya delirecektim resmen şu mini yüzünden. Görmüş belli inadına yapıyor.
Ya niye inadına yapsın canım? Nereden biliyorsun gördüğünü? Görse bana sorardı. Alma kızın günahını, alma.
Vallahi boş atıp dolu tutuyor değil o. Onun var ya saçını başını yolacağım ha.
Ay Yonca. Gülru.
Gülru topla kendini. Bak babamın da tadı tuzu kalmadı, sana söylüyorum.
Gülru, bak kendine gel artık ha. Ya bizi de diken üstünde oturttun. Babam hiçbir şey bilmiyor ama sen bak böyle davranırsan işkillenecek.
Ben saklanacak hiçbir şey yapmadım.
Tamam, tamam yapmadın. Ama ya ben ne olacağım? Ne diyeceğiz babama? Ha? Ya Gülru masum. Seni kandırıp böyle sevgilisine gezip tozan ben miydim diyeceğim. Ha?
Yonca, sus artık.
Gülru. Ablam. Bak beni de yakma ha. Bak. Bak ben zaten yeterince rezil oldum. Ömer Bey'e de, Taner'e de. Bak babam öğrenirse ben yanarım Gülru. Hem bak sen söylemezsen nereden bilecek? Yani kahveden başka gittiği yer mi var? Bak gün bitti, gazeteyi gören gördü. Gülru. Gülrucuğum. Bak babam öğrenmeyecek. Tamam mı? Sen şimdi biraz böyle sakinleş. Tamam mı? Sen sakinleş, onun ruhu bile duymayacak. Tamam mı ablacığım? Ha?
Usta merhaba. Merhaba. Bir ufak versene. Buyur.
Hadi babam. Bu gece yatıp dinlensin de yarın olmazsa birlikte götürürüz doktora. Ha?
Bir uyusun da bakalım. Hadi.
Gülru, geçmiş olsun.
Hadi merak etme.
Oo! Gökte ararken yerde buldum gelinim.
Ha, bir bu eksikti.
Ne olur cevap verme şuna ya.
Allah'ın selamını da vermiyorsunuz. Ne oldu? Öküz mefta, ortaklık yalan değil mi?
Sen ne diyorsun be adam?
Ne diyorsam çıkıyor Salih Efendi diyorum. Ne dediysem çıkıyor. Kabahat benim kafasız oğlanda. Daha yakasına yapıştığı gün söylemiştim ona. Salih'in kızını ancak öyle janjanlı bey paklar diye.
Biliyor.
Biliyor.
Baba ne olur gidelim hadi.
Ne geveliyorsun sen öyle?
Baba, adam sarhoş işte. Hadi dinlemesen onu gidelim biz.
Bizim kapıyı çalıp yine kızı yağlı kapıya koymuşsun Salih Efendi. Hey yavrum hey! Ne dediysem çıktı be!
Sen ne konuşuyorsun adam?
Bak bak! Ne konuştuğuma bak. Siz yolunuzu bulmuşsunuz Salih Efendi. Olanlar benim oğlana oldu. Ne diyorsun kızının marifetine? He?
Eve.
Baba.
Eve dedim. Eve!
Sen şimdi bahçıvanla gerçekten konuşacak mısın?
Evet, konuşacağım.
Ömer, tekzip yayınlatıyorsun zaten. Bu şekilde muhatap olman işi büyütmüyor mu sence?
Ya iyi de tekzip yarın yayınlanacak. Ben bu gece bu olaydan dolayı Gülru'nun babasıyla büyük bir sorun yaşamasını istemiyorum.
Hı. Evet. Küçük arkadaşın için gerçekten zor bir durum. Ama ben senin yerinde olsam babasıyla ilgili bu kadar endişelenmezdim. Babalar eninde sonunda evlatlarıyla ilgili inanmak istediklerine inanırlar.
Konuş. Konuş dedim. Konuş!
Baba öyle sandığın gibi bir şey değil.
Sen sus! O fotoğraf ne? Senin ne işin vardı gecenin bir yarısında o adamla gece kulüplerinde? Benim namusumu iki paralık mı edeceksin?
Baba sakin.
Ben namusumla yaşadım. Konuş dedim. Konuş!
Baba ben gerçeği biliyorum.
Anlat öyleyse.
Ben anlatayım baba. Gülru Gülfem Hanım için kulübe gitmişti. Gülfem Hanım evde cüzdanı unutmuş. O da işte
Peki o adamın ne işi vardı o saatte orada?
Gülfem Hanım'ın arkadaşı ya baba. Birlikte gitmişler işte. Ya.
İkiniz de yalan söylediniz bana demek. Gülru Cihan Bey'in odasındaydı. He Çiçek? Sebep Gülfem Hanım demek. Nedense neden? Şimdi neremize koyacağız bu utancı? El alemin yüzüne nasıl bakacağız?